Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine saçma bir şeyle karşılaştım. Abi neden bir tanesi gelmiyor? İki tanesi gelmiş. Yaşadım. Yaşadım. Karakter çıkabilir. İlk önce yedi mega kutuyu seçtim arkadaşlar. Oo, para biçtim ben. beş. Hı he. Karakter istiyorum. Aa. Hayır. Devam. Tamam neyse. Bir şey en azından. Altı bak bir şey gelebilir. Hiç beklenmez. Ne kostüm bu? Dynamike. Tamam yine de güzel bir kostüm. Hiç Dynamike'ımın kostümü yoktu. Oh my. <laughs> Tamam hadi bir tane daha. Bir daha hadi. Hadi hadi. hadi. Altı. Beş. Üç. Bir şey çıkabilir bak. Zınk. Aha. Hoppa. Hükümdar Rico sandım ya. Vallahi hükümdar, hükümdar Rico sandım. Patlayacaktım. Hadi bismillah. İnşallah karakter çıkar. Üç. Bir şey çıkmayacak. Tamam. Dört. Of ya. Hadi karakter. Hadi. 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 Ya gelmiyor. Oyun çekti. Dur. Beş. Dört. Üç. Yanmıyor. Bir şey çıkmayacak. İki de yandı. İnşallah karakter. Hadi karakter. Ya git be. Başlayacağım ama ya. İyi kostüm bile değil bu. Şey, Colt'a benzeyen Shelly simgesi. What the hell? Ben bir yer değiştireceğim. Üçüncü kanalımın da artık değişti arkadaşlar. Oyun Krallığı üç Ronaldo. Bayağı güzel oldu. Resmi de Ronaldo. Ama neyse. Bir tane daha. <laughs> Bak inşallah karakter istiyorum. beş, dört, üç. Bak kostüm geliyor. Arka arkaya kostüm geliyor. Lütfen karakter. Yetti ama. Yetti, bezdim. Harbiden bezdim. Tamam. Evet. Hemen şunu da açıyorum. kırk iki tane uzun sürecek. Arkadaşlar vallahi ben bu sefer taktik kullanmıyorum. Pırtır dokunuyorum. Kesin çıkacak ama. İnşallah bundan karakter çıkar. Ondan bir şey çıkmadı.
E, hepsinden Ender. Hepsinden. Hepsinden bari hayvan gibi kredi ver. Bir yüz bin ne bileyim öyle bir kredi ver. Aha, oh, oh, destansı. Wow. Hayvan gibi açacağız ya. El ağrıyacak. El, el, el. Penny karakter. Sonunda bir karakter be. Sonunda bütün süper ender'ları açtım. Lan niye gizemli efsaneye gelmiyor? Ulan çıka çıka Penny'yi mi çıkartıyor? Ay mal. Hadi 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 bir tane daha karakter istiyorum. Hadi. Süper Ender. Süper Ender. Ender. Hadi Ender yine Ender. Ender. O distans. Aman yok çıkmadı. Bir dakika. Şans maslası için. Bir, iki, üç. Oh! Oh my god! I got it! İnşallah karakter çıkar. Bakamayacağım. Ay ne güzel kadın. Ya başlayacağım ama. <laughs> Yeter karakter çıkmadı. Efsaneviden karakter çıkmadı ya. Bu da şans mısın? Puh, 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 puh. Bıcıgıdı bıcıgı bu. İhmet Muhsin. Dört parmağınla basıyorum, o yüzden hızlı oluyor. Çünkü bir insanda sıkılmak da var. Süper Ender. Püh. Ender. Eski taktiklerden bakalım hala aga. Puh. Puk. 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 Ya başlayacağım sizin agam ya. Puk. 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 Püh. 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 Destansi. Püh. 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 Olmuyor. Bitti mi? Aa, vallahi bitti. Evet, bunun bana yararı ne oldu?
Bir dakika. Yeni karakterim nerede benim? Süper Ender. Ender. Süper Ender yok. Heh, Penny. Ah, yeni karakterim. Bir tane mi karakter çıktı gerçekten o kadar şeyden? Evet, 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 evet. Yeter bu kadar. Hadi bir tane daha bastım. Bastım, dokuz oldu. Kostümün... Ay, ne mal mal kostümleri var. Hayırlı. Bu ne lan? Ay lanet Penny. Çüş. Harbiden çüş. Dün dün dün. Aynı seviyede. Hocam aynı seviye. Benim yüz kırk bir elmasım mı var? Şaka yapıyorsun. Oy şaka yapıyor. Açabiliyor mu? Hayır. Yeter ya. Açamıyorum. Çok az kalmış. Çok az kalmış. Açacağım. Sıkı. Sıkı açacağım lan seni. Hırr. Asla elmasımı harcamayacağım. Hırçınlık yapmayın. Dur, Jenny nerede Jenny? Jenny. Jenny. Lan Jenny nerede? Jenny'nin yeni kostümüne bakacağım. Mük bir kostüm. Aga mük bir kostüm vardı, o nerede? İşte mak kostüm diye buna denir. Oh my god. Ne var, açık açıkmış mal gibi. Anlık o sırada da bundan önce bende olan Max kostüm. <laughs> Sevdim, tamam. Güzel, benim Dynamike'ımın hiç kostümü yoktu. <laughs> Açayım onu. Boşuna bir sürü şeyim gider. Bunu yapmayacağım. Shane Lake yapma gün. Zınk. Daha yakışıklı. Bırak. Hani Brock'un kostümü yok diye ağlayacaktım. Varmış ya.
Şu çıksa benden iyisi yoktu derken alabiliyorum ama almaya cesaret edemiyorum. Bununla Squeak açacağım. Squeak güçlü bir karakter. Mala bak. Melodiyi kullanmıyorum bu arada. Melodiyi kullanmıyorum. Bunu açabilirim. Açarım da. Ama açmayacağım. Bak şuna tıkladım, açılıyor bu. Bir peniyle bir tur atacağım. Görüşürüz.